Yavrum Allah razı olsun. Bir de bin kere Allah zarar ziyan vermesin. Tohumumuzu ayağımıza kadar getirdi. Allah sağlıklarını versin, ömürlerini versin yavrum.
Kızılcahamam Belediye Başkanı Sayın Süleyman Acar'a ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin vaat edip de vermediği tohumu kapımıza kadar Kızılcahamam Belediye Başkanı Süleyman Acar kapımıza teslim etti. Allah ondan razı olsun. Evet, ihtiyacımızın hepsini karşılamasa da bir nevi bize büyük bir katkıda bulundu. Sağ olsun, var olsun. İnşallah bunun devamını rica ediyoruz. Çünkü biz çok zor durumdayız. Mazot, gübre, tohum desteklerinin kendi toprağımızda belediye başkanımız tarafından yapılmasına çok çok memnun kaldık. Allah razı olsun. İnşallah bunun anlamda iyi verim alırız. Bundan tohumu tutmak istiyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum bütün Kızılcahamam Belediye yönetimine.
Kızılcahamam Belediye Başkanım Süleyman Acar'a çok teşekkür ediyorum. Söz verdiği gibi tohumlarımız geldi. Allah razı olsun emeği geçenlerden çok teşekkür ediyorum.
Biz de ilçemizde bulunan Sayın Başkanımız Süleyman Bey'den Allah razı olsun. İstediğimiz her şeyi yapmaktadır. Aynı zamanda buğdayımızla bulunduğumuz mahallemize getirmekten kıvanç duyuyoruz ve saygı ve selamlarımızı iletiyoruz.
Kızılcahamam Belediyesi yazılan ihtiyaç tohumluklarını getirdi. Çok memnunuz. Allah razı olsun hükümetimizden de onlardan da köylü olarak adıma düşerek teşekkür ederim hepsine de.